Merhaba. Hayatınız bir film olsa ne tür bir film olurdu hiç düşündünüz mü? Yolda başınıza gelenler hayatınızın temasını etkiler miydi mesela? Ya da kader bir senarist olsaydı nasıl bir senaryo yazardı sizin için? Ben Gökçe Balıkel. Bundan sonra sizlerle yaşanmış, gerçek, film gibi hayat hikayelerini bir psikolog eşliğinde paylaşıyor olacağım. Amacımız bu hikayelerin insanlar üzerinde yaratabileceği psikolojik tahribatları aktarmak ve benzer hikayeleri yaşama ihtimali olanlara bir nebze de olsa fayda sağlamak. Film olur anlatsama hoş geldiniz. Bugün henüz kırk yaşlarında ancak kendisiyle konuştuğumda yetmişlerimdeymişim gibi hissediyorum diyen bir kadının hikayesine tanık oluyoruz. Yanımda Epik Psikoloji'den Elif Hocam var. Elif Uçar, uzman psikolog kendisi. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğiniz için ekstra teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle biraz hem seyircilerimizin bilgisi olması açısından programımızın içeriğiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ben bir senaryo yazarıyım <laughs> ve günlük hayatımda genel olarak karşılaştığım cümle şu, insanlarla karşılaştığımda daha doğrusu, ben sana hayatımı anlatsam film olur yazsana. Psikolojiye olan ilgimden ötürü de insanların hikayelerini dinlerken elbette bu çok ilgi çekici oluyor ama yaşadıkları deneyimleri dinlediğimde onlarda oluşan psikolojik tahribatları, etkileri, hatta etraflarına olan etkilerini de çok düşünüyorum. Yazarken de, karakterleri kurarken de açıkçası genel olarak psikolojileriyle ilgilenerek karakter kuruyorum. Film olur anlatsam böyle çıktı ortaya, <laughs> sizin anlayacağınız. Sena kendi isteğiyle benimle hikayesini paylaştı. Ancak şunu belirtmem gerekir ki Sena kod adı. Gerçek isimlerini paylaşmıyoruz. Hikaye şöyle başlıyor. Sena on sekiz yaşında, Aydın'ın küçük bir ilçesinde yaşıyor. yirmi yaşında da Davut isminde bir gençle ailesi tarafından tanıştırılıyor. Çok tanık olduğumuz, bildiğimiz bir hikaye aslında, görücü usulü evleniyorlar. Birbirlerini hiç tanımasalar da evliliklerinin ilk süreçlerinde hemen alışıyorlar aslına bakarsanız birbirlerine. Hatta bir noktadan sonra aşık da oluyorlar. İlk dönemlerde hiç problem yok. Evlilikleri muazzam gidiyor. Hatta ilk yılda da bir kız çocukları oluyor. E bu elbette çok ciddi bir mutluluk faktörü oluyor hayatlarının içerisinde. Davut tarım ticaretiyle uğraşıyor. üç yıl sonrasında da Bir kız çocuk daha oluyor. Yine evlilikte hiçbir problem yok. Son derece mutlular. Davut'un işleri çok iyi gidiyor. Bundan sonrasında da bir erkek çocuk oluyor ama erkek çocuk olduktan sonra Davut'un birazcık kızlara olan davranışları hafif değişiyor. Sena diyor ki bu aralıkta erkek çocuklarla hani iş yoğunluğundan eşimin çocuklarıma olan bağı değişti, işte ilgisi değişti. Ama bir yandan da para kazanmaya başladıkça bilirsiniz erkekler çok para kazanmaya başladıklarında eşlerini değiştirmek isterler diyor. Hikayesi bana ilk başladığı kısmı böyle.
Hı hı.
E benim merak ettiğim kısım bu tabii ki. Size ilk sormak istediğim bu. Erkeklerin maddi olanaklarıyla sevgileri arasında bir bağ var mı? Yani bu birbirini etkileyen faktörler mi acaba?
Şimdi şöyle, öncelikle çift terapilerinde bu bizim sıklıkla karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Çiftler geliyor, diyorlar ki yirmi senedir biz beraberiz ama birbirimizi tanımamaya başladığımızı fark ettik cümlesini çok sık ben kendi terapi seanslarımda da duyuyorum. Burada gözüken şey sadece maddiyat değişmiş gibi olsa da aslına bakıldığında çiftlerden bir tanesinin sosyal hayatı değişiyor, düşünce becerileri değişiyor, iletişim becerileri değişiyor, sorun çözme yeteneği de değişiyor. Çiftlerin bir tanesi bu kadar gelişme gösterirken diğer tarafın yirmi sene önceki kaldığı haliyle oluyor olması aslında aldatmaya sebebiyet veren şeylerden bir tanesi oluyor.
Hmm. Peki, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Hikaye burada e, ilerledikten sonra Sena aldatılmış olabilir mi?
Hı hı. Olabilir. Bu şekilde bir cümle kurduğu için aslına bakıldığında.
Evet, maalesef Sena, Davut'un işlerinin, maddi olanaklarının değişmesiyle birlikte başlangıçta iş yoğunluğundan gibi düşünse de aldattığını öğreniyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendisinden daha genç bir kadınla Davut beraber olmaya başlıyor. Başlangıçta Sena diyor ki ben bunu geçici bir heves olarak algıladım. Elbette olabilir. İşte etrafımla, çeşitli dostlarıyla konuşmuş olabilir. O detayları almadım ama etrafıyla mutlaka bir takım paylaşımlar yapmıştır. Sessiz kalmayı tercih ediyor. Ve fakat gün geçtikçe Davut'un ona karşı, çocuklara karşı davranışları son derece değişiyor. Sonrasında da farklı sürprizler oluyor. Çok genç ve güzel bir kız. Hatta biraz da böyle istediğini alan bir hanımefendi.
Hı hı. Güçlü bir karakter.
Güçlü bir karakter karşısına çıkan.
Hı hı.
Boşanması için Sena'ya evinde ziyaret ederek baskı yapmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve Sena tabii ki bunun etkilerini siz çok daha iyi bilirsiniz. Tepki vermiyor, sessiz kalıyor. Karşıdaki hanımefendi başaramadıkça etrafına kötülemeye başlıyor. Komşularına, arkadaşlarına, artık kime ulaştıysa. Ve Sena yine sessiz kalıyor. Sadece evde sinir krizleri geçirmek gibi bir duruma düşüyor.
Sessiz kalmasının nedeni nedir diye düşündüm açıkçası. Sizce bu kadar ağır, üç çocuk sahibi, mutlulukla evlendiği, hatta aşık olduğunu düşündüğü bir adamla bir aldatma hikayesi yaşıyor maalesef ama hiç tepki vermemesi normal mi sizce?
Aslında hiç tepki vermemek, Sena Hanım'ın tepki vermediği anlamına gelmiyor. Bu da bir tepki. Ama travmanın sık görülen tepkilerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Tepkisiz kalmak. Sena Hanım çaresizlik hissiyatı, yalnızlık hissiyatı, korku ve endişeye kapılıyor. Ve bu hisleri o kadar yoğun bir şekilde hissediyor ki bunlarla baş edemeyeceğini düşündüğü için yok saymayı tercih ediyor. Bunu tabii ki bilinçli olarak yaptığını söylemiyorum. Bilinç dışı süreçlerde bu şekilde tercih ediyor diyebilirim.
Peki. Aslında soracağım çok şey var ama e, hikayesine devam etmek istiyorum Sena'nın.
<laughs>
Şöyle devam ediyor hikaye. E, Davut boşanmayı kabul etmiyor.
Hı hı.
İş burada biraz farklılaşmaya başlıyor zaten. Hayatım değişti diye de ifade ediyor hikayesini anlatırken bana. Çeşitli şiddet eğilimleri gösteriyor. Çocuklar ve Sena'ya dahil olmak üzere.
Hı.
Bir yandan boşanmıyor.
Hı hı.
Sena da zaten boşanmak istemiyor. Biraz hırs yapıyor olabilir, bilemiyorum. Doğru mu tanımlıyorum ama beni düzeltin lütfen yanlışsa. Ve fakat karşı tarafla e, ilişkisi de gün geçtikçe yükselmeye başlıyor. Sena işin içinden çıkamayınca e, çözümü Davut'un ailesiyle konuşmakta buluyor öncelikle. Kendi ailesiyle paylaşmaktan imtina ediyor uzunca bir süre.
Hı hı.
Ve fakat ailesine bir şekilde bu haber ulaşıyor tabii ki. Ve aileler kendi içlerinde bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ancak şöyle bir şey oluyor ki karşıdaki hanımefendi hamile.
Hı.
Bu da bir çözümsüz noktaya ulaşıyor. Sena'nın ailesi bu kez boşanması konusunda baskılar yapmaya başlıyor. Ancak Sena kesinlikle boşanmamakta e, kararlı.
Hı hı.
Ailesiyle de normal olarak böyle bir hikayenin içerisinde kaldığı ve boşanmadığı için iletişimi tamamıyla kopuyor. Son derece bozuluyor. Bu noktada benim merak ettiğim şey, bu kadar derin bir problem yaşarken, ailen de yanında dururken iletişimi koparmak doğru bir şey mi aileyle?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Bizim psikoterapi seanslarımızda kişilerin verdiği kararları doğru veya yanlış olarak etiketlememiz çok da etik bir davranış olmaz. Ama benzer durumu yaşayan kişilere şunu söyleyebilirim. Aslında bu süreçte aile, arkadaş gibi sosyal destek kişilerine en fazla ihtiyaç duydukları dönemdir. Yapılan araştırmalarda psikolojik iyi oluşumuzun sosyal destekle yakından ilişkisinin olduğunu bize gösteriyor. Yaşadığımız zor durumlarda arkadaşımızın arayıp iş yerinde yaşadığı bir olayı bize anlatması, ablamızın bize bir çay demlemesi, sırtımızdaki yastığı düzeltmesi, annemizin bize bir çorba yapması bile bizim çaresizlik ve yalnızlık hissiyatından çıkmamızı sağlıyor. Veyahut da bunlarla baş etme becerilerimizi güçlendiriyor. Çünkü sevildiğimizi, değerli olduğumuzu hissediyoruz bu süreçlerde. O yüzden birazcık daha aslında sosyal çevremizdeki sosyal desteğimize çok daha fazla ihtiyaç olan bir süreç olduğunu söyleyebilirim.
Aslında ben de aynı fikirdeyim elbette ve fakat bu susma halini hikayemizin içerisinde psikolojik olarak Sena'da ne yarattığını finale giderken ben gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle şeyler oluyor sonra.
Karşı tarafta bir hamilelik durumu var. Davut'un şiddet eğilimleri devam ediyor. Hatta biraz al- alkol problemleri başlıyor. Bu alkol problemleriyle birlikte çok vahim bir şey geliyor başına. Sena'nın tabirine göre çok vahim bir durum ama tabii ki bana göre de vahim. İş yerinde beklenmeyen bir kaza sonucu Davut'un bir çalışanı vefat ediyor. Bundan sonra Davut'un bütün dengesi de tamamıyla değişiyor. Davalar sürülüyor, Davut'un suçsuzluğu anlaşılıyor. Ancak birinin ölümüne dolaylı da olsa sebep olmuş olmaktan kaynaklı psikolojik buhranları had safhaya çıkıyor artık. Ve ilk sarıldığı yer Sena oluyor. Bu nasıl bir hikaye hocam?
Ee, Sena Hanım'ı aslında bir kurtarıcı olarak görüyor veya kötü günlerinde yanında olacak birisi olarak görüyor. Ben ama öncelikle şunu sormak isterim. Sena Hanım bu durumu nasıl karşılıyor? Kabul geliyor mu?
Kabul geliyor tabii ki.
Hı hı. Kabul gelmesi aslında bakıldığında Sena Hanım'ın bu ilişki içerisinde bir döngüye girmesine sebebiyet veriyor. Davut Bey kötü olduğu zamanlarda gelebileceği bir Sena, iyi olduğu zamanlarda da gidebileceği bir Sena yaratıyor burada. Daha sonrasında bu ilişki devam etse bile Sena Hanım'ın bu ilişkide değer görmesini, kıymetli olmasını engelleyen bir duruma sebebiyet veriyor.
Hı hı. Aynen öyle devam ediyor zaten. Karşı tarafla ilişkisi asla bitmiyor Davut'un.
Hı hı.
Ee, ve gün geçtikçe daha da şiddet eğilimleri, yani muhtemelen e, yine yanlışsam düzeltin lütfen, e, çeşitli içinde e, taşıyamadığı e, buhranları Sena'nın üzerinde sağaltıyor gibi geldi bana dinlerken kendisine.
Hı hı.
Çünkü karşı tarafla ilgili hiçbir e, şiddet eğilimi, kavga, gürültü yok. Orada güzel bir hayat var.
Hı hı.
Orası hep steril.
Hı hı.
Hep Sena'yla problem. Ve çocuklara da yansıyor elbette. Artık dayanamıyor tabii ki Sena. Bir gece çok ciddi bir şiddet eğiliminden sonra kapının önüne atılıyor. Ve maalesef ailesiyle bir araya gelmek durumunda kalıyor. Sığınacak başka bir yeri yok çünkü.
Hı hı.
E böyle olunca tabii olaylar biraz daha büyüyor. Ancak çocuklar evde kaldı. Sena hangisiyle ne yapacağını şaşırmış bir vaziyete geliyor. Bu arada boşanma davalarını açıyor.
Hı hı.
Bunu başarabiliyor ailesinin de desteğiyle. Ancak çocuk konusu elbette her annenin yaşayabileceği bir süreçtir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun çok şey yapıyor, böyle geri düşürüyor. Kararından vazgeçip vazgeçmeme noktasına da belki de geliyor o süreç içerisinde.
Hı hı.
Ve bir gün artık dayanamayıp en büyük kızıyla evin yakınlarında bir yerde buluşuyor. Bu aralıkta da diğer hanımefendi Sena'nın evine yerleşmiş, çocukların başında bekçi gibi Davut tarafından yerleştiriliyor tabii ki.
Hı hı.
Burada Sena diyor ki ben büyük kızımla görüştükten sonra Olaylar çok daha büyük bir vaziyete geldi. Çünkü diğer hanımefendi benim görüştüğümü babayla paylaştı. Benim kızım babasından maalesef şiddet görmek durumunda kaldı. Kaderimi mi bulaştırdım acaba? Çünkü Davut ona da şiddet gösterip onu da kapının önüne koydu.
Hı hı.
Kızım bana bir şekilde ulaştı. Silsile halinde bu problemler devam etti. Bu aralıkta kızımı toparlamaya uğraşıp boşanmaya çalışırken kalan iki çocuğumun ne yaşadığıyla ilgili buhranlarım oldu diyor.
Hı hı.
Finalde de şöyle bir şey oluyor. Diğer kız da, küçük kız da babadan şiddet görüyor ve yine Sena'nın evine bir gece vakti bırakılıyor.
Hı.
Ancak Sena o gün evde yok. Bir akrabasına gitmiş kalmak için. Kız da yok zaten, büyük abla. Davut Sena'nın evde olmadığını bile bile küçük kızı anneni bekle diyor.
Hı hı.
Gelir diyor. Ve gidiyor. Ancak kız kayboluyor. Hikaye böyle devam ediyor ve bulunamıyor da.
Hı.
Bundan sonra Sena sizce ne yaşamış olabilir?
Sena Hanım aslına bakıldığında olumsuz yaşam olaylarını çok üst üste ard arda yaşamış. Burada birçok travma etkeni de görülmüş olabilir aslında.
Hı hı.
Kendisini içe kapatması, yalnızlık hissiyatının çok fazla olması, çaresizlik burada aslında en büyük temalardan bir tanesi bana kalırsa. Ne dersiniz?
Bence de öyle gibi, evet.
Hı hı. Ne tarafa giderse aslında bir şekilde çözüm yolu bulamıyor Sena Hanım. Ve gittiği taraflarda da Davut Bey tarafından tekrardan çaresizlik içerisine düşürülüyor.
Evet. Kızın acısıyla tabii ki çok zor süreçler oluyor. Bunu aşmaya çalışırken boşanmayı başarıyor.
Hı hı.
Boşanmayı başarması Davut'un durması demek olmuyor ama onun hayatında. İşler bu arada gittikçe böyle bir düşüşe geçiyor. Davut'un alkol problemleri had safhaya çıkıyor. Mal varlıklarını yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Diğer hanımefendiden olan çocukla ilgili bir problem yok ama bu kez diğer hanımefendiyle bir problemler e, silsilesi başlıyor. Ve e, elindeki maddi kıymetler her ne kaldıysa, o detayları çok fazla sormadım açıkçası ama e, diğer hanımefendi tarafından üzerine geçirilmek suretiyle Davut'tan alınıyor.
Hı hı.
Davut finalde çaresiz, parasız ve kimsesiz kalıyor. Sena bu arada kendi hayatını kurmaya çabalarken çalışmaya başlıyor. Yeniden devam gibi bir noktaya geliyor. Fakat bir türlü Davut'u çıkaramıyor aklından. Diğer çocuğunu da alıyor bu arada.
Hı hı.
Kalan erkek çocuğunu da. Ee, ve şey diyor. Gel dese giderim.
Bütün bunlara rağmen. Çocuk yok. Yani bir kız çocuk kayboldu. Arkasında bir zaten çok travmatik ve derin olaylar var. Çocuk bulunamıyor ama sonra ne olduğu bende kalsın, anlatmak istemiyoruz e, bu detayı. Ve fakat Davut'un yalnız kalması, kimsesiz kalması, çaresiz kalması, belki bir noktada çocuklarımın babası algısı, bilemiyorum. Burada sizin söyleyeceklerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Gel dese giderim diyor. Hatta gel demesine de gerek yok. Giderim diyor.
Hı hı.
Sizce Sena ne yaşıyor burada hocam?
Sena Hanım'ın yaşadığı durum aslında bizim psikolojide Stockholm Sendromu olarak bahsettiğimiz durumla çok benzerlik gösteriyor. İsmini Stockholm'dan almasının sebebi aslında bu sendromun, Stockholm'da yapılan bir banka soygunu sırasında rehinelerden bir tanesinin kaçma ihtimali olduğu halde kaçmamasıyla rehineye niçin kaçmadığı sorulduğunda aslında beni soyguncu öldürmeyecekti, sadece bacağımdan vuracaktı şeklinde soyguncuya duyduğu sempatiden alıyor. Sena Hanım'ın yaşadığı durum da bununla birazcık benzerlik gösteriyor bana kalırsa.
Oo.
Sena Hanım yaşadığı yoğun kaygıdan dolayı aslında beklediği sevgi duygusunun Davut Bey tarafından karşılanacağını düşünüyor burada. Belki Sena Hanım onun tarafından baktığı noktada ona minnet duyuyor, sevgi gösteriyor. Onun penceresinden baktığında haklı olduğu tarafları görmeye çalışarak Davut Bey'i kendi kafasında birazcık daha üst bir noktaya taşıyarak ona haklılık payı vermeye çalıştığı için bu sendromun içine giriyor olabilir.
Hmm. Burada şunu merak ediyorum. Başlangıç hikayesi e, özel ilişkilerde tutar bir şey midir hep insanlar için? Yani yolda ne yaşarsam yaşayayım ben ilk günü unutmuyorum hali vardır ya.
Hı hı.
O mudur acaba Sena'yı tutan?
Zaman zaman ilişkinin başlangıcı insanları ilişkide tutar. Zaman zaman o süreç içerisinde o kadar manipüle ediliriz ve gerçeklik algımız o kadar değişir ki aslına bakıldığında yalan bir şey sanki bizim için gerçekmiş gibi devam ediyor olabilir. Sena Hanım'ın yaşadığı durum da aslında buna benziyor. Bana ne yaşatırsa yaşatsın sonuçta bana geliyor. Ben onun güvenli alanıyım, ben onun kurtarıcısıyım olarak kendisini gördüğü noktada Davut Bey'e her zaman kucak açıyor.
Evet. Ee, yani Sena'nın hikayesi böyle. Finalleyecek olursam sizin de söylediğiniz gibi, aslında benim de düşündüğüm gibi Davut sadece bir örnek. Bizim toplumumuzda böyle adamlar ve hatta böyle kadınlar, böyle ilişkiler var ve yaşıyorlar.
Hı hı.
Ancak şunu merak ediyorum. Bu toplumumuzun bir sorunu mu acaba? Ee, şiddet bizim toplumumuzun bir sorunu mu sizce?
Şiddet aslına bakıldığında günümüzde birçok toplumun problemi. Aile içerisinde yaşanan iletişimsizlikler, çocukların sıklıkla oynadığı sanal oyunlar bu şiddeti besleyen sebeplerden bir tanesi. Daha doğrusu birkaç tanesi. Ama daha sonrasına baktığımızda şiddetin temeline indiğimizde kişi kendi içerisinde yaşadığı özgüvensizlikten kaynaklı olarak kendi benliğiyle o kadar bu dünyada var olamayacağını düşünüyor ki fiziksel gücüyle kendisini ben buradayım dedirtmeye çalışıyor ve kendisini ispat etmeye çalışıyor aslında.
Peki bu durumda yine çok merak ettim. Şiddet gösteren kişi Davut.
Hı hı.
Kendi hayatının akışında kendi isteklerini ve arzularını bir şekilde gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda şiddet de gösteriyor.
Hı hı.
Buradaki karmaşadan açıkçası yine mesleki olarak bir yerden baktığım için soruyorum bunu. Buradan çıkamıyorum mesela. Yani hem e, bir şekilde bir tatmin sağlıyor, kendi isteklerini ve arzularını gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Hem de gücünün yettiğine mi, nasıl tanımlayacağımı bilemedim ama gücünün yettiğine şiddet gösteriyor. Yani bu nasıl bir insan psikolojisinde karma diyeyim?
Aslında Davut Bey'in hikayesine baktığımızda temelden getirdiği belirli şeyler yok. Belirli bir yaştan sonra ve belirli bir hayattan sonrasında istediği şeylere kavuşabiliyor. Orada öncesinde yaşayamadığı şeyleri tatmin etmek için, orayı yaşayabilmek için sonrasında o tatmini gerçekleştiriyor gibi gelse de geçmişten getirdiği belirli duygular da var. Bunlardan bir tanesi belki o çaresizlik hissiyatı olabilir Sena Hanım'ın yaşadığı şekilde.
Hmm.
Bazıları zaman zaman ulaşamadığı şeylere şu anda ulaşabilmenin belki gücü, belki egosu olarak ifade de edebiliriz. Bunlardan kaynaklı olarak tekrardan Sena Hanım'a dönüp baktığında hep orada, evet hep destekçi ama bir noktadan sonra insanların bu kadar iyilikle yanaşıyor olması bile Davut Bey'i kötü davranmaya itiyor olabilir. Bunu söyleyebilirim.
Evet, almak istediğim cevap buydu aslına bakarsanız.
<chuckles>
Bu noktadan sonra Sena'ya dönmek istiyorum.
Hı hı.
Hep duyduğumuz bir aforizma, celladına aşık olmak. Bu aforizma doğru mu sizce?
E, doğruluğunu şu şekilde ifade edebilirim. Az önce de konuştuğumuz şekilde bu da bir Stockholm sendromunun benzer versiyonu aslına bakıldığında. Yine istenilen ilgi, sevgi, temel ihtiyaç cellat tarafından karşılanacağı için o tarafa bir minnet besleniyor. Cellatın yaptığı en ufak bir iyi davranış bile bizim gözümüzde büyümesine sebebiyet verebiliyor.
O zaman şöyle söyleyebiliriz. Bu tarz ilişki, ilişkilerde genellikle çok fazla gelgit oluyor ya.
Hı hı.
Aslında ne yaşadığının gayet farkında, çok ciddi kayıplar vermiş, kendi özgüveni, hayatını idame ettirme biçimi, hayata karşı duruşu, gücü, bir sürü faktör var.
Hı hı.
Boşanmayı da başarabiliyor aslında, yani bunun kendisine ne kadar zarar verdiğini ve bu ilişkinin bitmesi gerekliliğini.
Hı. Hı hı.
Kendisi de ikna olmuş ki Sena boşanmış zaten. Ben böyle düşünüyorum. Doğru muyum?
E, belirli noktalarda belki de ailesinin baskı, baskısıyla boşanmak durumunda da kalmış olabilir Sena Hanım. Diyoruz ya, burada çok fazla gitgeller var. Biz bunu aslında çift terapilerinde direkt olarak döngü olarak ifade ediyoruz.
Hı hı.
Ne kadar farklı bir yere gidiyormuş gibi gözükse de aslında kişiler en baştaki noktaya tekrardan geliyorlar. Sena Hanım'ın durumu da aslında bu şekilde.
Hı.
Ve e, farkında olup olmadığı ile ilgili net bir şey söylemek bence çok zor. Boşandığı için yaşadığı olayların farkında mıdır? Bunu bilemiyorum.
Hmm, o da ilginç.
Belki de bir zorunluluktan ailesiyle iletişimini devam ettirmek için yine o çaresizlik hissiyatıyla da boşanmış olabilir Sena Hanım.
Şey yaşamış olabilir mi? Çocuğun kaybından dolayı sonuç itibariyle orada Davut'un bir şeyi var.
Ceza vermek gibi mi?
Evet, yani Davut çünkü annesinin evde olmadığını bile bile Kapıda bırakıyor bir gece vakti.
Hı
Gelir annem bekle diyor ve bırakıyor. Bu bir ceza sistemi olabilir mi ya? Ben boşanmasını istemiyor Davut çünkü yani. Zaten boşanma e, konusu açıldığı andan itibaren müthiş bir agresifleşme.
Hı hı.
Hayır boşanamazsın. O şey ya benimsin ya toprağın hikayesi mi bilemiyorum tabii ki burada Davut'un yaşadığı şey ama finalde dönüyor Sena Davut'a. Sizce Sena ve Davut arasında bunca gelişen olaydan sonra bu kadar derin problemler yaşanmışken, derin kayıplar verilmişken sağlıklı bir ilişki devam ettirmek mümkün mü?
E, açıkçası bu kadar sevginin, saygının, iletişimin koptuğu yerde tekrardan sağlıklı bir iletişim kurmak, tekrardan sağlıklı bir ilişki kurmak imkansız olmasa da çok zor olduğunu söyleyebilirim. Ve çok uzun ve emek isteyen bir süreç olur.
Hı hı. Çok teşekkür ederim hocam. Son bir şey soracağım. Sena şu an Davut'la beraber, öyle varsayalım.
Hı hı.
Ben şu anda hikayeyi yazıyorum, devamını. Deniyor, yanılmaları oluyor.
Hı hı.
Ee, ancak sizin söylediğinizden yola çıkarak çok mümkün olmuyor.
Hı hı.
Tekrar denediği için kendi içerisinde bir takım yine gelgitler yaşamaya başlıyor. Yolda belirli bunlara benzer problemler de yaşamaya devam ediyor Sena. Ancak olmayacak yani net. Buradan nasıl çıkar Sena?
Sena Hanım'ın öncelikle yaşadığı durumun farkında olması gerekiyor ve burada bir kabul gerçekleştirmesi gerekiyor. Terapilerin aslında en başı buna dayanır. Farkında olmak ve kabul etmek yaşanılan durumu. Ne kadar kötü olaylar yapmış, yaşamış olursak olalım, ne kadar kötü şeyler yapmış olursak olalım. Belki, e, şunu tahmin edebiliyorum. Sena Hanım kendisini burada çok fazla suçluyor olabilir. Belki Davut Bey'i affettiği için, belki Davut Bey'le tekrar barıştığı için, belki o gece daha farklı bir tepki vermediği için de kendisini suçluyor olabilir. Ama kendimizi suçlamak aslında en kolayı.
Hı hı.
Karşı tarafı suçlamaktan çok daha kolay bir durum ve Sena Hanım'ın öncelikle bunların farkına vararak kendi sürecini terapilerde işlemesi gerekiyor.
Mutlaka bir e, süreç gerekiyor değil mi? Ne kadar bir süreç gerekiyor böyle bir hikayenin içerisinden sağlıklı bir birey olarak hayatın içine geri dönüş?
Kesinlikle öyle. Hı hı. E şimdi şöyle, terapilerde biz genellikle, ben bilişsel ve davranışçı terapi ekolüyle çalışıyorum. Biz genellikle sekiz on iki seans arası diye belirtiyoruz ama ekstrem durumlarda kişinin verilen ödevleri yapıp yapmamasına göre, kişinin kendi bilinç düzeyiyle alakalı olarak da daha fazla da olabiliyor, daha az da olabiliyor. Ama ortalama olarak sekiz on iki seans diyebilirim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sena'nın hikayesi üzerinden benimle çok güzel bilgiler paylaştınız. Bir karakteri <laughs> yaratırken nerelere bakmam gerektiği konusunda da gerçekten aydınlandım. Sena'nın hikayesini dinledik. Benim çok etkilendiğim bir hikayeydi. Eminim çok benzer hikayeleri yaşayan kişiler de vardır bizi izleyenler arasında. Umarım bir fayda sağlayabilmişizdir. Gelecek program görüşmek üzere Elif hocamla tekrar birlikte olacağız.
Hoşça kalın. <chuckles>
Hoşça kalın.